Değerli basın mensubu, basın emekçisi arkadaşlarım ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, federasyon başkanı arkadaşlarım, Sayın Sedat Sevim'in temsil ettiği ERGAB üyeleri, bugün tabii anlamlı bir gün. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ama aynı zamanda Ocak ayında birçok gazeteci kaybı da var. Onları da saygıyla anarak başlamak isterim. Öncelikle davetimize icabet edip geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hem temsil ettiğimiz federasyonlar adına, hem yönetim kurulumuz adına, hem de bileşen derneklerimiz adına 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle sizlerle aynı sofrayı paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Gazetecilik aslında size burada gazetecilik anlatacak durumumuz yok, gazetecilik anlatacak durumu yok. Bunu en iyi yaşayan sizsiniz ama gazetecilik çoğu zaman görünmeyen, alkış almayan ama toplumun doğru bilgiye ulaşması için büyük bir emek, cesaret ve sorumluluk gerektiren çok kıymetli bir görev olarak tanımlayabiliriz. Hakikatin peşinden yürürken gösterdiğiniz özveri, meslek ahlakı ve duruş her şeyin üzerindedir ve takdire şayandır. Bizler Erzincan Konfederasyonu ve Bileşen Federasyonlarımız olarak basını yalnızca haber aktaran bir mecra değil, toplumun hafızası ve aynı zamanda vicdanı olarak görüyoruz. Erzincan'ın ve ülkenin tüm kültürünü, sorunlarını, değerlerini ve beklentilerini kamuoyuna taşıyan siz basın mensuplarının emeği çok kıymetlidir. Hepinizin eline emeğine sağlık. Bugün burada birlikte olmanın, aynı sofrayı paylaşmanın ve karşılıklı anlayışı güçlendirmenin mutluluğunu birlikte yaşıyoruz. Bu vesileyle Erzincan Gazeteciler Birliği Başkanı Sayın Sedat Sevme ve ERGAB çatısı altında emek veren tüm basın mensuplarımıza ve ERGAB'ın dışında katılan basın emekçisi arkadaşlarımıza katılımlar için ayrıca teşekkür ediyorum. Yine sözlerime son verirken mesleğini onurla icra eden siz değerli icra ederken hayatını kaybeden tüm gazetecilerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Başta Erzincan basını olmak üzere tüm Türkiye'de çalışan, emek veren tüm gazetecilerin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü bir kez daha kutluyor. Yeni yılınızda da sağlık, mutluluk, ailenizde afiyet diliyorum. Hepiniz bir kez daha hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Hepinizi şahsım ve Erzincanlı Gazeteciler Birliği üyeleri adına saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yıl yine bizler için çok önemli bir gün olan, gazeteciler için önemli bir gün olan 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla bizleri bu güzel mekanda ağırlayan Erzincan Konfederasyonu Başkanı Sayın Erdal Nas ve kendisinin şahsında tüm yönetim kurulu üyelerine <clears throat> şahsım ve tüm arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Erzincanlı Gazeteciler Birliği üyelerisiniz, hepiniz de biliyorsunuz. İstanbul'da görev yapan, ulusal ve yerel basında çalışan Erzincanları bir çatı altında toplamak için 2004 yılında temelini atmıştık. 2014 yılında, 2018 yılında da resmileşerek Erzincanlı Gazeteciler Derneği olarak resmileştik. Erzincan'ımız için her şeyin en güzelini yapmaya, Erzincan'la gurbet ile sıla arasında bir köprü kurmanın çabası içerisindeyiz. Bu vesileyle de tüm ERGAB üyelerine de verdikleri katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Tüm gazeteci arkadaşlarımın da gününü kutluyorum. Tekrar bizleri ağırlayan Erzincan Konfederasyonu Başkanı Sayın Erdal Nas ve kendisinin şahsına tüm yönetim kurulu üyelerine, şahsım ve arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. 2026 yılının da sizlere, bizlere, tüm ailelerinize, tüm milletimize hayırlı, uğurlu ve mutlu bir yıl olmasını diliyor. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Değerli arkadaşlarım, ben tüm basın mensuplarını temsilen Sedat Başkanımıza, konfederasyonumuz ve federasyonlarımız adına bir çiçek takdim edeceğim. Burada hem federasyon başkanlarımız burada, Çayırlı, Tercan, Refahiye ve Erzincan 24, hem de Ergab'ın yöneticileri ve hanımefendiler burada. Ben hem konfederasyona bileşenlerimiz adına Sedat Başkan'a sizleri temsilen bir çiçek takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ömrüne bu çiçek kadar güzel olsun. Arkadaşlar ilk plaketimi Ergap'tan alıyorum.
Öyle mi? Aa, Ergab'ın bir farkı oldu. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Telefonlar bitince bir inebilirsek. Telefonları. Burada, tamam. Buradayız. Başkanlar buradayız. Teşekkür ederim.
Evet, yine bizim Ergab'ımıza kuruluşundan beri her daim yanında olan ve destek veren, aslında bunu geçen sene verecektik ama veremedik. Hüseyin Sevim
Gel Hüseyin Hocam. Başkanımla beraber takdim et onu.
bugüne nasipmiş.
Hüseyin Hocam da pardon.
Evet, başkanım. Buradayız efendim. Başkanım.
Evet. Şöyle yapalım, kapanmasın ama.
Çekiyorum.